Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Onur var. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar. Onur,
Efendim.
sana soracağım. Onur beni batırıyor mu çekelim?
Ee, evet.
Tamam. Onur beni batırıyor çekiyoruz ve Minecraft'ta yeni Survival serisine başladım. Sabah ilk olarak bence bir yatak yapayım. Veya ev mi yapayım, ne yapayım sen söyle. Bu arada skinim nasıl yorumlara yazın. Onur ilk olarak ne yapayım?
İlk olarak denize atla.
Ev yapmayayım mı?
İlk denize atla.
Tamam. Bence ev yapmalıydım ama neyse. Atladım denize.
Evet.
Evet, ne yapayım? Ne yapayım şimdi Onur?
Şimdi ev yap.
Tamam, odun topluyorum. Şöyle koyayım şuraya. yirmi tane odunum oldu. Ay, tahtam oldu. Ev yapayım mı şimdi?
Ev yap.
Tamam. Ev yapıyorum. Evet, ev yapıyorum. Ya şunu bir kırayım ya. Arkadaşlar ya şu tahtaları kırmak çok eziyet ediyor. Ettiriyor ya. Evet Onur. Bir dakika şuradan crafting table. Evet. Nasıl yapıldı arkadaşlar? Evet, şuraya koydum. Şimdi ev daha bitmedi. Bir dakika. Bir, iki, neyse ya uğraşamam. Arkadaşlar şunu kırıyorum.
Evet, kırdım. Daha çok böyle Minecraft gelmesini istiyorsanız gelsin yazın. Gelmesini istemiyorsanız da gelsin yazın. Şuradan e
Ya ne yazarlarsa gelmeyecek?
he, her türlü gelecek.
Aa, aa.
Şöyle ah, az daha koyalım. Arkadaşlar şöyle tarla yapmak için şunları da kırıyorum. Evin altını da yapayım mı bir dahaki bölümde, evin altını da tahtadan yapayım mı diye yorumlara yazın. Unutmayın yani. Evet. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Onur bu arada ben bilmiyorum da sen biliyorsundur. Nasıl yaratıcıya geçiliyor?
Bilmiyorum.
Nasıl, sen nasıl geçtin?
Ben geçem, ben geçemiyorum.
Nasıl? Video çekmedin mi sen? yirmi üç Nisan için.
Çektim.
E onda geç, geçmişsin.
Yaratıcıda oynuyorsun onda full.
İşte nasıl full yaratıcıda oynuyorsun?
Geçiyorsun onu.
İşte nasıl geçiyorsun? Game Mode sıfır, Game Mode bir mi yazıyorsun?
Hiçbir şey yazmayacağım. Geçeceksin sadece.
Nereden geçiliyor?
Öyle ayarlı.
Onur nereden geçiliyor? Yaratıcı. Arkadaşlar şöyle yapalım. Aldım. Ve E'ye bastım. dörde bastım. Şöyle şöyle geliyoruz. Aa, bayağı çıktı, bayağı çıktı, bayağı çıktı. Evet, şuradan çıkıyoruz. Arkadaşlar evimiz bitmek üzere. Arkadaşlar bilgisayardan bu arada ilk defa oynuyorum. Şimdi evin üstünü kapatıyorum. Ama bence ilk oynamaya göre güzel oynuyorum. Arkadaşlar evin tepesi bitti. Ya ev bitti. Şimdi eve eşyalar falan koyacağız. Fırın falan yapacağız. Kapı yapacağız. Kapı için on iki, on tane şey. Aa, şunları al al al. Koy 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 koy. Evet arkadaşlar şöyle kıralım.
Skinimi beğenmediyseniz söyleyin. Yeni bir skin alabilirim. Aa, son bir tane daha ve oldu arkadaşlar. Şimdi şunları da E'ye basalım. Meşe kütüğü. Ta ta ta. on iki tane. Pardon. Etti yirmi. Evet. Ya yanlışlıkla öyle yaptım ya. Arkadaşlar şimdi şuraya geliyoruz. Ve kapı yapıyoruz. Evet. Yapalım şöyle bir üç tane. Bir tane yapınca üç tane yapılıyordu. Onu unutmuşum ya. Onu koydum. Evet. Arkadaşlar şöyle. Aa, olmadı. Ha tamam, şöyle koyuluyordu. Ha, beşe basalım. Bakalım. Okey bence. Arkadaşlar telefon ısınmış. O yüzden buradan çekelim telefonu. Evet. Ee, şimdi aa bir dakika. Arkadaşlar şuraya şöyle ikili çubuk yapalım. Çubukları şöyle düzelim. Bunları da şöyle dizdik miydi? Evet, bunu yapalım. Kazma. Buraya da bunu koydu, koyalım. Aa, kılıç yapabiliyoruz. Hakikaten kılıca ihtiyacımız var. Şöyle bir kılıç yapalım. Arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim, o yüzden bir şey demeyin. Ve şöylemesine. Arkadaşlar şimdi bir maden yapalım. Maden bulmakla uğraşamam.
Herhalde buraya yaparız ya madeni. Yapıyorum. Şurayı elle kazalım. Kürek de yapabilirdik ama yapmadık. Tak. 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 Birazcık dokuz tane taş yeterli ya. altı. Tak. Taş. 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 Ya arkadaşlar bunları böyle kıralım. Evet. altı tane oldu. yedi, sekiz ve dokuz arkadaşlar. Şimdi fırın yapıyoruz. Aa, sandık var. Onu da alalım. Evet, böyle yaptık. <gasps> Yaratıklar var. Akşamları yaratıklar olur. Hemen hızlıca kır. Özür dilerim. Toprağı da yanlışlıkla kırdım. Şu. Şu. Şimdi kaç. Yaratıklar gelmeden kaç evine. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu arada fırın için sekiz tane yetiyordu. Şöyle kaçtık ve evet. Şimdi E'ye bastık. Şöyle. Evet. sekiz. Şu. Şu. Ve şuraya koyduk. Şimdi fırın yapacağız. Arkadaşlar alenden nasıl basıldığını tam olarak bulamadım. Bunu yanlışlıkla koydum. Bunu alalım. Ve şuraya şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Böyle. Aa, sandığımız vardı, bir dakika. Bunu da buraya koyalım. İçine de şöyle eşyalarımızı koyalım. Ee, bir meşe kapısı. Buğday tohumu. Hayır ya.
Ve bunu da alalım. Bu çubuğu da koyduk muydu? Şöylemesine. Arkadaşlar neyse, bu videomuz böyle olsun. Evet, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve daha çok e, videomdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın ve bye. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Onur var. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Onur,
Efendim.
sana soracağım. Onur beni batırıyor mu çekelim?
Ee, evet.
Tamam. Onur beni batırıyor çekiyoruz ve Minecraft'ta yeni Survival serisine başladım. Sabah ilk olarak bence bir yatak yapayım. Veya ev mi yapayım, ne yapayım sen söyle. Bu arada skinim nasıl yorumlara yazın. Onur ilk olarak ne yapayım?
İlk olarak denize atla.
Ev yapmayayım mı?
İlk denize atla.
Tamam. Bence ev yapmalıydım ama neyse. Atladım denize.
Evet.
Evet, ne yapayım? Ne yapayım şimdi Onur?
Şimdi ev yap.
Tamam, odun topluyorum. Şöyle koyayım şuraya. yirmi tane odunum oldu. Ay, tahtam oldu. Ev yapayım mı şimdi?
Ev yap.
Tamam. Ev yapıyorum. Evet, ev yapıyorum.
Ya şunu bir kırayım ya. Arkadaşlar ya şu tahtaları kırmak çok eziyet ediyor. Ettiriyor ya. Evet Onur. Bir dakika şuradan crafting table. Evet. Ee, nasıl yapıldı arkadaşlar? Evet, şuraya koydum. Şimdi ev daha bitmedi. Bir dakika. Bir, iki, neyse ya uğraşamam. Arkadaşlar şunu kırıyorum. Evet kırdım. Daha çok böyle Minecraft gelmesini istiyorsanız gelsin yazın. Gelmesini istemiyorsanız da gelsin yazın. Şuradan e
Ya ne yazarlarsa gelmeyecek?
he, her türlü gelecek.
Aa, aa.
Şöyle oh, az daha koyalım. Arkadaşlar şöyle tarla yapmak için şunları da kırıyorum. Evin altını da yapayım mı bir dahaki bölümde, evin altını da tahtadan yapayım mı diye yorumlara yazın. Unutmayın yani. Evet. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Onur bu arada ben bilmiyorum da sen biliyorsundur. Nasıl yaratıcıya geçiliyor?
Bilmiyorum.
Nasıl, sen nasıl geçtin?
Ben geçem ben geçemiyorum.
Nasıl? Video çekmedin mi sen? yirmi üç Nisan için.
Çektim.
E onda geç, geçmişsin.
Yaratıcıda oynuyorsun onda full.
İşte nasıl full yaratıcıda oynuyorsun?
Geçiyorsun onu.
İşte nasıl geçiyorsun? Game Mode sıfır, Game Mode bir mi yazıyorsun?
Hiçbir şey yazmayacağım. Geçeceksin sadece.
Nereden geçiliyor?
Öyle ayarlı.
Onur nereden geçiliyor? Yaratıcıya. Arkadaşlar şöyle yapalım. Aldım. Ve E'ye bastım. dörde bastım. Şöyle şöyle geliyoruz. Aa, bayağı çıktı, bayağı çıktı, bayağı çıktı. Evet, şuradan çıkıyoruz. Arkadaşlar evimiz bitmek üzere. Arkadaşlar bilgisayardan bu arada ilk defa oynuyorum.
Şimdi evin üstünü kapatıyorum. Ama bence ilk oynamaya göre güzel. Oynuyorum. Arkadaşlar evin tepesi bitti. Ya ev bitti. Şimdi eve eşyalar falan koyacağız. Fırın falan yapacağız. Kapı yapacağız. Kapı için on iki, on tane şey. Ha, şunları al al al. Koy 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 koy. Evet arkadaşlar şöyle kıralım. Skinimi beğenmediyseniz söyleyin. Yeni bir skin alabilirim. Aa, son bir tane daha ve oldu arkadaşlar. Şimdi şunları da E'ye basalım. Meşe kütüğü. Ta ta ta. on iki tane. Pardon. Etti yirmi. Evet. Ya yanlışlıkla öyle yaptım ya. Arkadaşlar şimdi şuraya geliyoruz. Ve kapı yapıyoruz. Evet. Yapalım şöyle bir üç tane. Bir tane yapınca üç tane yapılıyordu. Onu unutmuşum ya. Onu koydum. Evet. Arkadaşlar şöyle. Aa, olmadı. Ha tamam, şöyle koyuluyordu. Ha, beşe basalım. Bakalım. Okey bence. Arkadaşlar telefon ısınmış. O yüzden buradan çekelim telefonu. Evet. Ee, şimdi aa bir dakika. Arkadaşlar şuraya şöyle ikili çubuk yapalım. Çubukları şöyle düzelim. Bunları da şöyle dizdik miydi? Evet, bunu yapalım. Kazma. Buraya da bunu koydu, koyalım. Aa, kılıç yapabiliyoruz.
Hakikaten kılıca ihtiyacımız var. Şöyle bir kılıç yapalım. Arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim, o yüzden bir şey demeyin. E'ye bastım. sekize bastım. Ve şöylemesine ev yapıyorum.